Ben Antalya Belek Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisiyim. Burada okumak bana hem teknik bilgi hem de sosyal anlamda pek çok şey kattı. Daha ilk yıldan yazılım kulübü, yapay zeka gibi kulüplerde aktif rol oynadım. Girişimcilik tarzı projelerde de yer aldım. Üniversiteyi burada okumayı tercih etmemin sebebi sadece teorik derslerle sınırlı kalmıyor, aynı zamanda uygulamalı dersler de fazlasıyla görüyoruz. Hocalarımız bizle birebir iletişim kurarak derslerde yapamadıklarımızı, anlayamadıklarımızın üzerine duruyor. Aynı zamanda projelerde vesaire bunlar için de bize yardımcı oluyor. Kariyer planlamada da çok yardımcı oluyorlar. Yönetim bilişim sistemlerini Antalya Belek Üniversitesi'nde tercih etmemin sebebi tanıtım gününde buraya geldiğimde aslında aklımda başka bir bölüm vardı. Ben bunu konuşmak için gelmiştim. Fakat daha sonra böyle bir bölümün olduğunu öğrendim ve bu bölüm bana daha çok kariyer açacağından, ileride daha çok işime yarayacağından bahsetti hocalarımız ve aklıma yattı ve bu yüzden de burada bu bölümü okumayı tercih ettim. YönetimBilişimSistemleri hem teknoloji hem de işletme gibi geniş bir alan kapsadığı için çok geniş bir bölüm. Bize farklı bakış açısı kazanmamızı sağlıyor. Problem çözme yeteneğimizi geliştiriyor ve aynı zamanda işletme mantığı gibi derin mantıklar kurmamızı sağlıyor. Biz bu bölümde bilişim üzerine dersler görüyoruz. Yöneticilik, işletme tarzı dersler görüyoruz. Aynı zamanda yazılım dersleri de görüyoruz. Yani sadece yazılımla bağlı kalmıyor, aynı zamanda işletme ve yöneticilikle alakalı da pek çok alanda da ilerleyebiliyoruz. İnsan kaynakları, ERP uzmanlığı, CRM uzmanlığı vesaire bu konularda da ilerleyebiliyoruz. Kısacası çok geniş bir sektör ve istediğimiz alanda ilerleyebiliriz. Kısa bir alanda bakmaya gerek yok bence. Akademisyenlerimiz yalnızca bize bilgi aktarmakla kalmıyor, aynı zamanda yol da gösteriyorlar. Alanlarında uzman hocalarımızla çalışıyoruz, ders işliyoruz. Sadece teorik derslerle değil, uygulamalı derslerle de işlediklerimizi pekiştiriyoruz. Kariyer planlamamızda da bize oldukça yardımcı oluyorlar. Bize geleceğimiz hakkında yol gösteren hocalarımız var. Kampüsümüz doğayla iç içe, sıcak ve samimi bir ortama sahip. Kafemiz, restorantımız, marketimiz, aynı zamanda öğrenci yurtlarımız, sosyal tesisimiz ve spor salonları da var. Okulda ders aralarında, okul çıkışlarında oralarda arkadaşlarımızla birlikte vakit geçirebiliyoruz. Aynı zamanda sahile neredeyse yürüme mesafesi kadar yakın. Land of Legends var yine yürüme mesafesi kadar yakında. Oraya gidip alışverişimizi yapıyoruz, yemeklerimizi yiyoruz, etkinlikler oluyor, onlara katılıyoruz. Antalya Belek Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra yalnızca diploma almakla kalmıyoruz. Aynı zamanda geleceğin profesyonelleri olarak da hocalarımız bizi güzel bir şekilde yetiştiriyorlar. Ve bu yüzden de ben bu üniversiteyi seçtim ve çok mutluyum. Haydi siz de buralı olun.